Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
All troops deployed.
Evet, bugün Melissa ile birlikteyiz arkadaşlar. İğne fırlatacağız rakibe. Rakipte Popol Kupa var, hem de kalkanlı, biraz zorlayacak bizi. Kalkanı olduğu için ikinci yeteneğinden de kalkan alıyor kurdu yanına çekince. Pasif pasif takılacağız arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Sizlerden bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Kanalın tekrar eski haline gelmesi için bol bol yorumlara ihtiyacımız var. Ve sizlerin de bol bol yorum atacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Your turn, Lil. Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles.
Hop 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 hop, çakala bak çakala.
If only she could be with me now.
Ölü de gelecek, beni çekecek, kesecek ya arkadaşlar. Rica ediyorum. Abi Franco buradayken. Heh, Franco gitmiş, tamam. Güzel, bizimkiler dövdü orayı.
If regret had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
Döveyim hadi, döveyim onu, ölsün o. Öl lan, öl artık, öl. Aa, çıldıracağım, bu ne oğlum?
Has been slain. An enemy has been
Bravo lan sana Hylos lan.
An ally has been slain.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
They give me my fees, I fulfill their needs.
0 HP ya, 0 HP, adam kaçtı gitti, elimizin altından kaydı gitti ya.
An ally has been
Aa, bu neymiş arkadaş?
An enemy has been slain.
Hylos helal olsun ama ya. Çok güzel gördü vallahi orayı. Benedetta ölme gülüm, kasıl biraz.
Giggles, muddles, get ready.
Sakin ol be. Dur be oğlum, dur be oğlum.
Need to stitch up their bleeding mouths right away.
Gördüm onu attığını. De bizimki Turtle'ı kesiyor ama şöyle bir sıkıntı var.
Thank you.
San yok abi.
Request backup. Say the cheese.
Çünkü Turtle'ı keserken San yoksa buralarda bir yerde olma ihtimali çok yüksek. Aha aşağıda.
An ally has slain the turtle. An enemy has been Business, not my thing. Annoyances? You got me.
Güzel. Ultisi boşa gitti bunun. Franco yo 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 yo. Franco dur, sakin sakin dur. Öyle hemen kule altı gireyim, adamı keseyim, döveyim, 5 kill alayım, yok. Bak midin gitti, gördün mü?
I'm not alone.
Bir base atayım.
I have my doll.
Gelirken Franco'yu da görmüş olurum. Güzel, fırtınamızı çıktık abi.
Request backup. An ally has been slain. Thank you.
Geldim.
Time for some needlework. Get lost!
An ally has been
Yapmayın be arkadaşlar ya. Bir adamı kovalamak için de o kadar kill vermeyin ya.
Good girls avoid trouble, while I make it.
Adamların midi Gatotkaca, böyle bir saçmalık mı var?
An enemy has been slain. We're behind in gold.
Kuleye girelim, kuleyi alalım.
Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Enemy missing.
Tamam, sıkıntı yok, devam abi, devam devam. Ama mid gitti ya.
Trust words.
Arkadaşlar.
They can hurt like weapons.
Request backup.
Arkadaşlar kuleye alsaydık.
Our turret has been destroyed.
Ya hiç kafanız çalışmıyor be kardeşim ya. Yemin ederim ikisinin de kafayı sıfır ya.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Hala orada adama saldırıyor. Ya oğlum.
Enemy killing spree.
Al işte. Ya kule dibinizde vurun kuleye. Gold'unu alalım çıkalım.
You.
Kulenin arkasına neden sekip de kill veriyorsunuz?
Oh, wait, I just realized I don't care.
Gatot'u orada, Franco'su orada, bir şeyi orada. Ya sal abi. Kill almak size bu oyunda bir şey kazandırmaz. Kuleye odaklı oynayın. Kulenin gold'unu al. Çık. Daha uygun bir pozisyonda tekrar girer. Oynarsın. Bu kadar ya. Abicim yapmayın şöyle hatalar ya. E ne oldu yani, adam kill aldı şimdi.
Slain.
Gerek var mıydı? Yok.
An enemy has been slain.
Abi Popol aynen bak. Tam diyecektim ki yan çalıda Popol olabilir mi?
My needle is more than a doll sewing tool.
An ally has slain the turtle.
Güzel, Turtle da bizde kaldı. Görünürde kimse olmadığı için fazla açılmayacağım. Safe safe takılacağız. Franco aşağıdaymış da Sun'ı göremiyorum. Aha, Sun'ı da gördüm.
Your turn, Muddles.
Güzel hasar verdik oraya.
Slain.
Get lost!
The distance between life and death.
You have slain an enemy.
Güzel. Tamam, Popol'ü aşağıya indirdik abi. Kalkanı da kurtarmadı onu.
Enemy has been slain.
Burayı alamadım. Şimdi bir almaya çalışacağım. Alırken de ölmeyi de göze alacağım.
Rules? Whatever.
Alabilirdim aslında da ha.
Team destroyed a turret.
Güzel, minyonu aldı abi benim yerime.
Request backup.
Şimdi ben buradan canavar avcısı, vahşi savaşçının öfkesi, doğa rüzgarı da almam gerekiyor.
Turret. Game.
Doğa rüzgarı şart.
Well played.
Fredrin'e yardım abi, şeye yardım, Martis'e yardım. Adam kuleyi açtı.
Thank you.
Sen de kule gitti ya. Ulan
Request backup.
açtı ki adam.
Our turret has been destroyed.
Your turn, Mo. Catch up! Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles.
Güzel.
Our turret has been destroyed.
Abi yarıyorlar, kule yarıyorlar. Biz fight için uğraşıyoruz. Adamlar kule yarıyorlar.
Muddles, get ready.
Our turret has been destroyed.
Öldü.
Our turret is under attack.
Ben bu adama giremem ki arkadaşlar. Nasıl gideceğim?
I don't trust words. They can hurt like weapons.
Kulelere biraz baksaydınız böyle olmayacaktı arkadaşlar.
Just a small fight. Like playing house.
Allah sana acıması yok abi. Çok pis vuruyor Hero ya. Özellikle şu Fredrin'e var ya, baksana şeyi dövüyor yani.
The distance between life and death is shorter than my needle.
We're behind in gold.
Güzel kaçtı. Çarpını attı o. Atak the Lord abi.
Attack the Lord.
Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Lan Lord'a girseydiniz adam atmıştı çarpını. O kadar hızlanamazdı yoksa o. Ya da avcı darbesi mi vardı onda bakayım. Yo tamam.
If regret had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
Çarp atmış demek oluyor bu. O kadar hızlanmanın sonucunda çarpını atmış işte. Lan ne oluyor? Lan oğlum.
Slain.
Yok abi, takım ölüm ya. Ölüm. Hylos'ta Faramis birbirinden ayrılmıyor. Herif sol çalıdan üstüme fiske attı kule altına ya. Ya var ya, değişik adamlarsınız ya.
Our turret is under attack. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Bak alt kule hiç bakan yok. Şu Faramis'le Hylos.
Birbirlerine yapışıyorlar, oynuyorlar ya.
Right away. I'm not alone. I have my doll.
Ulan azıcık takımla oynayın ikiniz oynayacağınıza ya. Şu Benedetta ile oynayın. Ulan takımda Faramis'imiz var, ölüyoruz ya.
I wish you could be with me now.
Aldı ki Lord'u san lan bu. Bırakır mı o Lord'u?
They feed me monkeys, I fulfill their needs.
Güzel.
Initiate retreat.
Güzel abi. Afalladı san.
Well played. Good game.
Öyle tek başına cesaretlenip girerse patates olur. Yanında biri var zannettim de yokmuş. Güzel. Buraya bak abi. Ormancı nişancıdan üstün ya.
Say the cheese.
Çok güzel. Shutdown'ını aldık abi onu. Beraber gelin toplu oynayalım.
Business, not my thing. Annoyances, you got me.
Abi Lord'um orada bir salla da bir dakika ya. Sizde hiç kafa yok şuraya. Şöyle 2-3 tane vuramıyorsunuz.
You destroyed a turret.
We're behind in gold.
Öldük abi. Geçmiş olsun.
Slain.
Misillemeden hasar yedik. Popol'ün kurttan hasar yedik. Popol'ü keseceğiz diye. Adamın ulti ile ilgili bir sorunu var ya Faramis'in. Hiç denk gelmedik ultisine.
Has been slain. Our turret is
Beyler geri çekilin.
Initiate retreat.
Kan yarıyor çünkü yukarıya.
An ally has been slain.
Güzel denemelerde.
Our turret has been destroyed. You have slain.
Lan ne yapıyorsun be ya? Bu arada Sun'ın counter'ıyım he. Fena hasar vuruyorum.
How are you? Oh, wait, I just realized I don't care.
San mantıklı olanı yapmaya çalışıyor aslında. Yani lane pushluyor abi adam. Ben şu Faramis'le takılayım, Hylos'la takılayım. Yoksa birazcık sıkıntıya düşeceğiz.
Somebody's got their stuffing pulled out.
Çok çabuk av oluyoruz. Geçen gün chat
Your team destroyed a turret.
boğazım gıcık yaptı. Tamam, döndüm şimdi.
My needle is more than a doll sewing tool.
Geçen gün yine bir böyle maça girdim. Tamam mı? Ama maç çok güzel gidiyor ya. Böyle aşırı eğleniyorum maçta. Hani maç baya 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 iyi derecede.
You have slain an enemy.
Dakika maçın 16-17. dakikası falan böyle ulan dedik ne güzel oynadık falan, harika gidiyor maçlar. 10 numara 5 yıldızız.
Your turn, Muddles.
Abi kafamı sağa bir çevirdim. Bilin bakalım ne oldu. <laughs> Sesi açmayı unutmuşum.
Enemy has been slain. Ally has Killing spree!
Boşuna böyle 10 dakika boyunca, 17 dakika boyunca konuşmuşum arkadaşlar.
Ally has been slain. Mega kill!
Anlıyorum da sakin, sakin.
Well played. Wiped out.
16 dakika boyunca boşu boşuna mik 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 konuşmuşum ya.
Team destroyed a turret.
Öldük mü? Ölmeyiz herhalde ya.
Unstoppable! Good game.
My life, my choice.
Attack the Lord.
Abi lord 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 saldır.
Attack the Lord. Attack the Lord.
Yavaş da kaç tane vuruyorsun? Kanka çok iyi vuruyorum da.
Good girls avoid trouble.
Sana gelmemesi lazım. Bak sana dikkat edin.
I make it.
Güzel gelmedi.
An ally has slain Lord.
Ben şurayı da alayım aşağıdan. Thank you.
An ally has been slain.
Ya Faramis. Ya oğlum.
Initiate retreat.
The distance between life and death.
Ally has...
Ya oğlum. Ya var ya.
Okay.
Ya ne diyeyim ki ben şimdi aga, bunlara ne diyeyim ya?
Thank you.
Ya yapmayın kurban olayım ya.
They give me my fees, I fill their needs.
Lord aldık. Boşuna mı aldık abi bu Lord'u?
Your Your turn, Muddles.
Monster kill.
Beraber toplu oynayalım gelin.
Attack the Lord.
Gel gel Hylos gitme gel.
Request backup.
Lazımsın sen bana gel.
Request backup.
My needle is more than a doll sewing tool.
Güzel kaçtı. Abi Lord'la birlikte oynayalım.
Oops, somebody's got their dusting pulled out.
Güzel öldü bu.
Godlike.
Gel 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 saldır.
Launch attack.
Business, not my thing. Annoyances.
Legendary.
Güzel.
Enemy has been slain.
Oh be.
Well played.
Aldık maçı. Az da alamıyorduk bu arada. Takımda bir iki tane hata yapıldı çünkü.
Victory!
Sesim çok çatallaşıyor ya. Uykudan yeni uyandım. Tak elimi yüzümü yıkadım. Evet dedim, doğdu güneşim. <laughs> Evet, MVP'yi kapmışız arkadaşlar. 12-7 ile rakip de çok aşırı bireysel oynadı. Bizim takım da çok aşırı bireysel oynadı. Özellikle şu Faramis ile Hylos birbirinin peşini asla bırakmadı. Bıraksaydı ve daha önce erkenden oyunu benim lehime çevirselerdi güzel olurdu da neyse, çok boş yapmayalım arkadaşlar. Evet gidelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. İstek hero'larınızı, oynamamı istediğiniz hero'ları yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Eğer ki istek hero istemiyorsanız yine de yorum yapın. Babaannenize destek olun arkadaşlar. Kanalı tekrardan bir aktifleştirelim sizle. Şöyle yaz ayından çıkarken. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.